Arkadaşlar merhabalar. Bir bilgilendirici videoya daha hoş geldiniz. Bugün enteresan bir bilgi vereceğim size. Önümde gördüğünüz çiçekler Türkiye'de yetişiyor. Türkiye'nin her yerinde var. Yalnız bunları Türkler yemiyor. Bunun Maleycesi Pucuk Meranti. Pucuk Meranti'yi Maleyler yiyor. Burada ise çok değersiz, önemsiz. Hani insanların dönüp bakmadığı bir sebze ya da işte Maleyler için sebze, bizim için sadece çalılık gibi bir şey. Buralarda yetişiyor. İstanbul'da her yerde yetişiyor. Onlar pişiriyorlar, pilavla birlikte yiyorlar. Bizim için de hiçbir anlam ifade etmiyor. <laughs> Gerçekten çok enteresan. <laughs> Pucuk Meranti. Bir de bunun tabi İngilizcesini de söyleyeceğim. Yabancı arkadaş için. Hi guys, these herbs are growing in Turkey. And if you're a Malay, you know already the name of it. It's Pucuk Meranti. In Turkey, we don't eat Pucuk Meranti. Yet you guys, you Malaysian guys, Indonesian guys, you're eating Pucuk Meranti as a veggie together with rice. This is amazing, right? Evet arkadaşlar, bu ilginç bilgiyi de böylece vermiş olduk. Kendinize iyi bakın. İyi bir Ekim ayı olsun. Kolay gelsin.